Hulusi, Fatma.
Efendim.
Ahmet hadi markete gidelim mi?
Yok ben gitmem ya.
Ya neden ya? Eksikler vardı, onları alacaktık.
Yok ben biraz uzanacağım.
İyi o zaman.
Sen çocuklarından git, tamam mı?
Tamam hadi gelin çocuklar, biz beraber gidelim.
Yeah.
Ben de şuraya biraz uzanayım.
Babanız dursun evde. Hadi.
La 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 la.
Hadi bakalım markete doğru gidiyoruz.
Evet. La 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 la.
Hadi açın kapıyı. Hadi ayakkabınızı giyin. Kapıyı da kapatalım.
<laughs> Şimdi onların başına ne gelecek? <laughs> Vampir yapacağım kendimi. Gideyim de boyayayım onlar gelene kadar kendimi. Kendimi vampir yapacağım. Başlarına geleceklerini hiç bilmiyorlar. Şöyle kendimi güzelce bir boyayayım. Çok güzel oluyor mu? Evet, şöyle şöyle yapayım. Şöyle şöyle. Oo, çok tatlı oluyor ha. Çok benden de güzel vampir olur. Oh. Vay, ben bile korktum ha kendimden. <laughs> Şuraya da şöyle bir çizik atayım. Aa. Şuraya ağzını boyayayım. Şuraya da kan yapayım. Şöyle böyle. Oha, bu nasıl bir şeymiş? Ben bile korktum. Şuraya da kan yapak şöyle. Aha. Aa, çok korkunç. İyi, ben bile korktum ha kendimden. <laughs> Şimdi pelerini takayım. Oraya saklanayım. Birazdan gelirler. Nereye saklansam? Burada olmaz. Şuraya saklanayım. <laughs>
Evet, marketten geldik.
Evet.
Ört bakalım Hulusi kapıyı.
Hadi gel.
Bakalım neler aldık.
Evet. Çok bir şey aldı. Bir poşet abur cubur.
Evet, gelin bakalım. Oturun şuraya Fatma Hulusi.
Anne sesleri bilmiyorum.
Çocuklar bu ses nereden geliyor?
Yerlerden geliyor.
Hii, orada biri var.
Kim?
Ay o kim ya? Kim girdi evimize? Aa, çok korkunç. Bu kim? Aa, hii.
Sen kimsin?
Çocuklar bu kim ya? Vampir mi yoksa? Aa, evimize vampir girmiş.
Sizin kanınızı emeceğim.
Çocuklar ne yapacağız ya? Hadi. Hadi kaçalım anneciğim. Hadi kaçalım, çıkın çocuklar, kaçın kaçın. Kapıyı da kapatalım. Ay gelmesin. Gelin şuraya saklanalım, gelin. Geç geç geç. Geç gel gel. Hulusi buraya gel. Çocuklar buraya gelmesin inşallah.
Ne sesler geliyor?
Evet, sesler geliyor. Ay çocuklar giriyor.
Anne kapıyı açtı. Anne.
İnşallah bizi fark etmez. Girdi girdi çocuklar, ne yapıyor acaba?
Anne bizi fark etmesin.
Yok, görmedi bizi.
Bunlar neredeymiş?
Çocuklar bizi arıyor.
Ses geliyor mu bakayım? Ses var. Aa, burada bebek var. <laughs>
Aa, ne yapıyor bu ya?
Bu da vampir oldu. <laughs>
Aa, bebeği vampire çevirdi çocuklar. Gitti gitti. Fatma kapıyı ört anneciğim. Kalk da kapıyı ört, kapıyı ört. Koş koş koş. Geç anneciğim, geç geç. Telefonumuz var mıydı, babanızı arasaydık? Telefonu orada mı unuttuk? Ne yapacağız şimdi? Nasıl haber vereceğiz biz? Ya burada kaldık biz. Ay yine geldi. Yine geldi. Bizi arıyor. Bizi arıyor.
Şimdi bunları bulacağız.
Daha sessiz ol, sessiz ol. Bizi fark etmesin.
Nerede bunlar?
Ay, buldu bizi.
Anne.
Ya bırak bırak Fatma'yı. Fatma.
Ablam gitti.
Aa, Fatma'yı götürüyor. İnanmıyorum Hulusi. Seni de götürecek. Bizi götürmesin. Aa, ya ne yapacağız ya? Kapıyı da kapatamadık. Kaldı öyle. Ay yine geliyor. Hulusi, Hulusi.
Anne, anne.
Anneciğim otur anneciğim, yanıma gel. Yanıma gel anneciğim.
Anne.
Git vampir. Ya bırak çocuğumu. Bırak çocuğumu ya. Bırak. Ah. İnanmıyorum ya. Hulusi. Hulusi'yi de götürüyor. Ver. Ver çocuklarımı. Ya götürdü çocuklarımı. Ben ne yapacağım şimdi? Hulusi, Fatma neredesiniz? Vampir götürmüş ya çocukları. Burada mısınız çocuklar? İnanmıyorum ya, çok korkuyorum şu anda. İnanmıyorum. Çocuklarım da vampir yaptı. Aa, çocuklar da vampir olmuş. İnanmıyorum. Gelmeyin, gidin. Gidin, gelmeyin. Ay ısırma, durun ay. Yapmayın çocuklar, kendinize gelin ya. Kendinize gelin çocuklar, kendinize gelin.
Şaka, şaka, şaka.
Ya sizi var ya.
Ben çocuklarla anlaştım annenizi korkutalım diyor. <laughs> Çak!
Sizi yaramazlar ya.
<laughs>
Çok korktum biliyor musunuz? Sizi oyuncular sizi.
Hagi bagi.
Bak çizdim. Al, al.
Ahmet, bunu senden intikamını alacağım.
Bekle alırsan.
Alamayacağım.
<laughs> Değil mi?
Senden intikamımı alacağım Ahmet.
Hadi alamazsın.
Bekle beni.
Alam.
Çocuklar benim yanıma gelin ya.
Yok gelmiyor.
Babanızdan intikam alacağız.
Hayır.
Çocuklar yanıma gelin.
Çocuklar benden yana.
Evet.
O zaman ben de tek başıma yaparım.
Hadi bakalım.
Hadi yap bakalım.
Elinden gelen arkana koyma.
Evet. Hadi görüşürüz. Yap kendin.
Tamam hadi canım.
Ne yapacaksan yap.
Hadi canım, görüşürüz.
Hadi anca giden, anca giden.
Görüşürüz. Bay bay.
Nasıl korktun ama?
Görüşürüz. Nasıl korktun ya?
Hadi bakalım.